Epey uzun zaman oldu ama ümit ediyorum ki sıhhatime kavuşmuş, daha çok çalışma azmiyle elimden geldiği kadar hizmet için çok daha fazla gayret sarf edebileceğimi rahatlıkla söyleyebiliyorum. Nitekim bunun tecrübesini dün akşam Londra'da aşağı yukarı sekiz tane dünya televizyonuna ayrı ayrı beyanat vererek yaptık. Meşhur kriz hikayesi ve işi lehimize çevirdik. Hepsi oradan belli oldu. Ankara'ya gelmekten, bu güzel güneş altında sevgili vatandaşlarımı tekrar görmekten, sarı elbise giymiş basın mensuplarını da karşılamaktan onları da özlemişiz. Vallahi özlemişiz. Ondan sonra maviler de var. O niye? Ne, ne farkınız var? Bu zengerin hususiyeti mi? Bazınıza mavi, bazınıza sarı verdi. Anlaşıldı. Hepinize, hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Ve inşallah bundan sonraki günlerin memleketimize, milletimize daha fazla hayırlar, uğurlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Başbakanım, bütün grup mensup arkadaşlarım.
Merhaba.